Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Karadeniz gazında 3 gemili çalışma için geri sayım. Değerli izleyenler, Türkiye'nin toplamda 540 milyar metreküp doğal gaz keşfettiği Karadeniz'de Yavuz sondaj gemisinin Mart sonunda ilk görevine başlaması öngörülüyor. Türkiye'nin toplamda 540 milyar metreküp doğal gaz keşfettiği Karadeniz'de Yavuz sondaj gemisinin Mart sonunda ilk görevine başlaması öngörülüyor. Böylece Türkiye'nin 3 dev sondaj gemisi Karadeniz gazının 2023'te kullanıma sunulması için eş zamanlı çalışma yürütecek. Anadolu Ajansı muhabirinin edindiği bilgiye göre Türkiye'nin sondaj gemileri Sakarya gaz sahasında farklı görevlerde bulunacak. Türkiye'nin en büyük gaz keşfini gerçekleştiren Fatih, kuyu kazma görevini tamamlarken kuyu tamamlama işlerinde Kanuni ve Yavuz gemileri yer alacak. Alt ve üst seviye kuyu tamamlama olarak ikiye ayrılan bu süreçte alt seviye kuyu tamamlama görevi Kanuni'de olacak. Deniz tabanına kuyu başı malzemelerinin ve vana sistemlerinin yerleştirilmesi gibi adımları kapsayan üst seviye kuyu tamamlama görevini ise Yavuz yapacak. Yavuz sondaj gemisi Sakarya gaz sahasında çalışmaya Mart ayı sonunda başlayacak. Sakarya gaz sahasındaki 10 ayrı Türkali kuyusundaki işlemlerin bitmesiyle faz 1 süreci tamamlanacak. Fatih sondaj gemisi şu anda Türkali 7 kuyusunu kazarken, Kanuni sondaj gemisi Türkali 1 kuyusunda derin deniz kuyu testini gerçekleştiriyor. Fatih, Türkali 7 kuyusunu tamamladıktan sonra sahanın batısında yeni bir arama kuyusunda sondaj yapacak. Karadeniz'deki çalışmalarda Filyos Limanı, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından yoğun şekilde kullanılacak. Karadeniz'in yaklaşık 170 kilometre açığında bulunan üretim tesisinden karaya doğal gaz taşıyacak boru hattının yapımı öncelikle kıyı kesiminden başlayacak. Sığ deniz kısmındaki altyapı ve üst yapı çalışmalarının tamamlanmasını takiben, sığ deniz kısmında 50 metre derinliğinden başlamak üzere borular deniz tabanına serilmeye başlanacak. Sığ deniz bölümündeki boru serme işlemini İtalyan şirket Saipem'e ait Castoro 10 isimli gemi yapacak. Bu kısımda boru hattı belli bir mesafeye kadar deniz tabanına gömülecek. Derin deniz kısmında ise 2000 metre derinliğinde boru serme işlemini aynı şirkete ait Castorone isimli gemi yapacak. Yaklaşık 170 kilometre uzunluğunda olacak boru hattı, Haziran ortasında sığ denizden derine uzanacak şekilde serilmeye başlanacak. Boru hattı döşeme işleminin yaklaşık 5 ay sürmesi öngörülüyor. Hat için ihtiyaç duyulan boruların %20'si geçen haftanın sonunda Filyos Limanı'na ulaştı. Boruların tamamının yaklaşık 10 ayrı seferde limana getirilmesi planlanıyor. Boruların taşıma işleminin Haziran 2022'ye kadar devam etmesi öngörülüyor. Boruların tamamı İtalyan şirket Tenaris'ten tedarik edilecek. Söz konusu şirket dünyada enerji endüstrisi olmak üzere çelik boru ve ilgili hizmetlerin küresel üreticisi ve tedarikçisi konumunda bulunuyor.